Günaydın arkadaşlar. Annem uyuyor. Korsemi çıkardım. Masaj kremi süreceğim. Çok kötü. Canım çok acıdı bu gece. Nasıl sıkıyor, nasıl sıkıyor. Bir bacağımı bir yılan sarmış. Bir bacağımı bir üç defa dolanmış sarmış. Bacağımı sıkıyor. Of. Tıraş köpüğü gibi diyeceğim ama mecbur koydum. Of. Kapatayım arkadaşlar, ben ayağa kalkıp bir güzel sıvanayım. Sürdüm. İki tane yılan da bu korsem. Ay, dinleniyorum. Işığımı söndürüp biraz yatacağım. Işığımı söndüreceğim. Nasılsa yani dikişli, korsenin altında dikiş olan bir yer yok. Sadece öyle dizlerimde falan deliklerde bir iki tane dikiş var. Bunlar da sıkıntı değil şu an. Uykum var. Dikkatlice yatacağım. Uyanınca görüşürüz arkadaşlar. Saat yedi olmuş. altıda benim hap içmem lazımdı. Ağrı kesici. Böylelikle de bir litrem bitiyor. Bir, yarısı bitti. Yarısı da bu. Bir litre bitti. Bu gece tiroid hapı içemedim. Tiroid hapım bitmiş. Yukarıda var birkaç tane. Meral'e söyleyecektim, unuttum. Neyse, daha içmeye vaktim var. on ikide kahvaltı ediyorum. Ağrı kesici içecektim. Daldım. Mide koruyucusu içtim. Neyse. Bir şey olmaz. Saat on gibi bir daha içerim. Ne bileyim işte, her şey karıştı bugün. Canım yandı ya, ezberim bozuldu.
Evet, yağmur başladı. Başlayacağı da yazıyordu. Su da bizim eve doğru, kapıya doğru geliyor. Yani üç tarafı, dört tarafı kapansa, üç tarafı kapanlı olunca bir tarafından, akan tarafından geliyor. Yani oradan oraya birinin süpürmesi gerekecek. Kim süpürecek? Kim süpürecek? Annem mi ben mi? Bakalım. Ya da ustalarımız mı koşturup gelip süpürecek artık.
Gelmişken çıntar da topladım.
Düdüklüde yaptım bugün yemeğimi arkadaşlar.
Hiçbir şeyi boşa geçirmiyorsun vallahi helal olsun.
Harika.
Şimdi ne
Nohudunu en son koydum. Bakalım nasıl oldu. Bir kaşık alayım. Tuzu az bir yemek. Yine bal gibi bir yemek. Limon sıkacağız biz buna. Zorla ekşiteceğiz Allah'ın izniyle. Ama tadı güzelleşecek. Sulu değil. Çok sulu sevmiyoruz. Su da zaten ekmek istiyor. Ekmeksiz yiyorum zaten. Böyle güzel. Tavuğumun da sosu böyle. Evet, yıkanmış, temizlenmiş, soyulmamış sadece. Doğranmayı bekliyor. Bir daha yıkarız. Teknenin kenarında rengi veriyor diye bakın. Pembelik verdi. Turpumuz da hazır. Bir iki bu, bu bulaşık görünenler yıkanmış. İşte böyle. Çay içer miyim? Hayır, gidip yatacağım.
Hepinize merhaba. Annem sanırım Aspava'yı özlemiş. Helva bulurkenden dondurmasını çıkardı.
Gitmeden önce dondurma istiyordu annem.
Şimdi Aspava keyfi yapacağız.
Niye kaşıklarım var?
Soğuk baklavamız yok ama sıcak baklavamız var.
Baklava istemek.
Hasan Aydın, ben de yavrum.
Görüntü kirliliği, ses kirliliği yapmasan olmaz.
Nay nay.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Bir bu seans dedim bir de. Bunların üstünde şey vardı. Bu muz dizdim üstüne. Kırdar arar karamel götürür. Kırdar arar böyle. Deldi poşeti. <laughs>
Hani bugün canlı yayın yok. Baktın mı? Senin telefon yukarıda.
Telefon yukarıda oğlum.
Ya çatlarım ya gülmekten yemin ederim.
Kim canlı yayın yapıyor?
Çek Oycan.
Ya bunu ters çevirsek durur galiba. Benimkinin tadına bakmak isteyen nasıldır?
Ben köşeden alayım.
İstediğini ye.
Hmm, güzel.
İsteyen var mı bundan?
E sosisten.
Hı?
Hı. Dondurmadan isteyen var mı?
Bizimki dondurmadan güzel.
Nasıl geçti sushi? Güzeldi.
Güzel. Sabah uyandım canım sushi çekti.
Hani sana dondurma koyayım mı bir parça?
He?
Sabah uyandım ve canım sushi çekti.
Bilmem.
Millet Türkiye'de nasıl yiyor ya öyle şey bildiğin sandviç gibi uzun satılıyor ya marketlerde falan.
Ben ben... Ne?
Sushi. Marketlerde soya sosuyla beraber.
Hiç görmedim. Bu kadar güzel olacağını düşünmedim sushi'nin. Hatta ben şey dedim. Midem bulanır bırakırım falan.
Ben de öyle düşünüyordum ilk yediğimde ama.
Şey diyorum.
Pişmiş ya bir de ton balığı falan filan.
Diyorum ki bir şey yiyorum, güzel bir şey yiyorum ama ne yiyorum? <laughs> Ne yediğim belli değil.
Doyurmuyor be.
Yok be doyuruyor. Ben patlamak üzereydim ama biz bir de bu sefer noodle söyledik.
Hmm.
Semira iki set söyledi. Biz bir de noodle söyledik.
Tabii oradaki helvanın lezzetiyle buradaki helvanın lezzeti aynı değil. Onlar tereyağında bir de unla değişik bir şekilde yapıyorlar.
Şey gördüm pudingli helvayı.
Pudingli helvayı gördüm, çikolatalı.
Helva nerede?
Hmm. Denedin mi?
Fikriye nenenin dedik ya.
Ha.
Ama çok güzel gözüküyordu videoda.
Evet.
Kaydettim yapayım bir gün.
Ben de.
Elbet bir gün.
Ona da sıra gelir bir gün.
Biraz önce de konuştuk ya ne Fikriye nenenin diye. Birkaç gün önce yıl dönümüydü diye.
Aldın mı?
Akşam yemeğini de çekmedim. Şimdi bari abur cuburumu mu derler? Pis boğazlığımı mı derler çekeyim. Bunu kayınvalidem yapmış helvayı. Fikriye nenemizin birkaç gün önce yıl dönümüydü. Onun için.
Dua ettin.
Edeceğim yiyeceğim. Biz Aspava'dayken böyle dondurmayla servis edince dondurmayla yiyesim geldi. Bu dondurma gitmeden önce de aklımdaydı zaten.
Sabah kahvaltım dört yumurta. Çayım. Daha var çayım demlenmesine. Yani demlendi de çökmesine. Ben bir acelelik yapıp karıştırayım ama daha var. Tost yaptım bugün. Anne tostun hazır, Ümit tostun hazır. Bugün tost yaptım. Kendim yumurta yiyeceğim. Annemin diyet menüsü hazır. Ee, Necla belirtti özellikle anne. O kare dilimlerden üç tane sabah yemen gerekiyor. Bunlar da kare dilimden her bir parça biraz eksik. Dördüncü parça da onun yerine geçerse tam üç dilim tam buğday ekmeği olarak. Marul muhakkak yenecek dedi bizimki iceberg. Çaylar sonra olacak Ümit canım. Reçel bir şey değil mi?
Yok.
İstemem, yeter bu kadar. Tamam. Meral de gelmedi. Benim de yumurtalarımı bekliyorum ben. Kasaba gidiyoruz arkadaşlar. Evdeki et bitti, yoktu yani, kıymaydı zaten bitti.
İlk defa sokağa çıkıyorsun bir de.
Az kaldı. Evet, ilk sokağa çıkıyorum. Ankara sokakları gibi değil buralar. Ee, tavuk bitti, et bitti, ha, şey, kıyma bitti, hazır iş bitti. Şimdi Meral'e
Zahmet verme zamanı.
zahmet verme zamanı. <laughs> Yok, tavuğum var birkaç defalık, kıymam da var. Bitti değil de yani sıkıldık. Meral şunu tut. Genişlet, sok şuraya ceketimi. Heh. Anacığımla yer değiştirdik. O Hatice, ben Gülizar. <laughs>
Kamerayı görünce uzak durdu.
Kameralara oynayan bir Ümit. Kim?
Şu arkadaki.
Yo, çıkarsa gider. Düzgün.
Yandaki arabaya dikkat et.
Tamam anne.
Çıkıyor.
Çıksın. Ay au, dizlerim. Ay arkadaşlar.
Sıcak mı?
Yok annem, dizlerim ağrıyor. Gergiye kalıyor böyle otururken. O yüzden sana uzağa gitmeyelim dedim. İyi oldu böyle. Ne kadar tuttu?
Söylerim birazdan.
<coughs> Prensibinde yok ya çanta almak çocuğumun. Ben arabayı erken terk ettiğim için yoktu. dokuz yüz küsür bin liraya yakındı. Dana, dana eti. Adam bize kuşbaşı da yaptı onu.
Onu bir kavurtturalım. Anneme yani köfte verdiğim gibi on on iki tane mi sekiz on tane mi yazmış kuşbaşı et ya da tavuk diye Necla'cığım. Onu öyle hazırlayıp dolaba koyacağım. Her yemeğe et koymakla uğraşmayacağım. Zordur. Meral de zor yapıyor. Ben tavuğumu, etimi hazırlayayım. Oraya koyayım köftemi. Ona göre yemeklerin yanına çıkaracağız artık. Bundan sonra diyet böyle. Ee, iki katı alışveriş yaptım ama olsun. bin seksen iki lira tutmuş burası da. Yani deterjan da iki katı aldık. Ekmekleri de beş paket alınca iyi oldu. Oynamaktan yorulmuş bir Ümit var. Sadece kafa sallayabiliyor artık. Durumu nedir? İyisin?
Sinirliyim hala. Böyle bir sinir var böyle.
Ha, vallahi annem araba sürmeyi bilmiyor insanlarımız. Bilmiyorlar.
iki yüz üç T L'ydi tam. Şuradan önce bir köfte çıkartacağız. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş tane ekmek. Bir fasulye ve bir boli beef. Sonra bir tane bir buçuk litre. Bir alıyordum. Sonra bunu gördüm. Bir buçuk aldım. Bir tane Domestos. Böyle iki tane de şey çamaşır deterjanı. Lux. Bunlar yukarıya gidecek. Çıkartayım. Poşetler de arabaya gidecek. Böyle.
Siz hızlı hızlı izlediniz ama benim için on üç dakikaydı o. Sizin için kaç saniye bilmiyorum veya dakika. Bütün el lezzetimi katarak gördüğünüz gibi <laughs> ananasların her yerini elleyerek.
Maşallah her şeye katıyorsun anneciğim el lezzetini.
Böyle.